Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ayıcık pufinin birleştirmesini yapacağız. Öncelikle burnundan başlıyorum. Bu şekilde sabitledim. Her zaman ben bitiş yerini alt tarafta bırakıyorum. Şimdi öncelikle bakın ayıcıktan alıyorum. Sabitliyorum. Sonra ağzından alıyorum. Daha sonra yine bakın ayıcıktan alıyorum. Ağzından alıyorum. Yani bir ağzından bir ayıcıktan alınıyor. Bir ağızdan bir ayıcıktan. İçten dikmeye dikkat edin. Dışarıdan dikerseniz kötü bir görüntü oluyor. Daha sonra burnunun içini, yani ağzının içini dolduracağız. En son şu tarafa gelindiğinde. Bakın gayet de düzgün duruyor. Şimdi ayıcığın iç tarafından bakın şuradan alıyorum. Şuradan almayın. Şu benim gibi içinden alın. Altında kalsın. Bu şekilde. Tekrar bir daha gösteriyorum. Bakın yakından göstermeye çalışıyorum. Bir ağzından bir ayıcıktan alıyoruz. Bu şekilde buraya kadar gelelim. Evet, buraya kadar diktim geldim. Bakın bu şekilde göstereyim. İçten diktiğim için gayet de güzel oldu. Dikişleri belli olmuyor. Şimdi birazcık boşluk var. Buradan elyafımızı dolduralım. Çok doldurmayın, az da doldurmayın. Göz kararı doldurun. Elinizle düzeltin. Yeterlidir. Bu şekilde. Şimdi devam edelim dikmeye. Nerede kalmıştık? Bir burnundan alacağız. Bir kafasından. Şimdi kafasından alıyoruz. Bakın bu şekilde.
Şimdi ağzından alıyoruz. Yakından çekmeye çalışıyorum. Şimdi ağzından bakın şuraya yaparsanız, buradan çıkarsanız güzel bir görüntü olmaz. İçe doğru dikin. Dışa doğru değil de içe doğru. Bir ağzından, bir kafasından. Bir ağzından, şöyle kafasından. Evet, burnumuz bu şekil. Ağzımız ya da burnumuz bu şekilde. Bakın. Şimdi kulaklarına geçeceğiz. Evet, şimdi kulaklarına geldik. Ben sağ kulağını diktim. Sol kulağını da beraber dikelim. Şimdi nasıl dikiyorum ben? Tepeden sayıyorum. Şimdi ilk kulağımızı bir, iki, üç, dördüncü boşluğa gelecek şekilde sabitledim. Aşağısında hafif bu tarafa doğru eğimli yaparak sabitledim. Şimdi yine aynı şekilde bir, iki, üç, dördüncü boşluğa sabitledim. Yine bunu da hafif eğimli olacak şekilde sabitledim. Önce ön tarafı dikelim, sonra arka tarafı. Yine burundaki gibi önce kafamızdan alıyoruz. Bu şekilde. Pardon, kamera kaymış. Önce kafamızdan alıyoruz bakın. Şöyle göstereyim bu şekilde. Kafamızdan yine çıkıyoruz. Şimdi kulağımızdan alacağız. Bakın bu şekilde. Arka tarafa dokunmayın. Sadece ön tarafın alıyoruz. Bu şekilde. Ne tarafa doğru gidiyorsa o tarafa doğru çekiştirelim. Bu şekilde. Şimdi yine tekrar kafadan alacağız. İçe doğru bakın şuradan. Buradan almayın. Buradan alınıyor. Bu şekilde. Bu tarafa doğru çekiştirelim.
Bu şekilde. Dikimi göstermek biraz zor oluyor. Elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum. Yine tekrar bakın kulaktan alıyoruz. Tekrardan kafadan alıyoruz. Bu şekilde. Tepeye kadar dikip geleceğim. Tepeye kadar geldik. Şimdi tepede de bakın son şeyi çekiyorum. Şimdi bu boşluktaki iğneyi çıkarıyorum. Normalde buraya doğru gidiyorduk. Şimdi son sırada öyle yapmayacağız. U şekilde yapacağız. Çünkü artık arka tarafa dönüyoruz. Bakın bu şekilde. Sayalım tekrardan. bir, iki, üç, dördüncü boşluk. Tekrar buradan alıyoruz. Arka tarafa dönüyoruz. Bu şekilde. Tekrar yine buradan alıyoruz. Bakın şu şekilde. Yine de arada bir kontrol ediyoruz. Yamuk olmasın diye. Şimdi kafadan alıyoruz. Tekrardan kulaktan alıyoruz. Bu tarafa doğru asılalım. İğnemizi çıkartalım. Tekrar kafadan bu şekilde kulaktan alıyoruz. Bakın yine bu şekilde. Tekrardan kafadan kulaktan alıyoruz. Bakın. Yine bakın şuradan almıyoruz. İçe doğru alın ki dikişiniz belli olmasın. Tepeye kadar ördüm. Tepeden sonra U dönüşü yaptım. U dönüşünden sonra tekrar bu tarafa doğru örmeye devam ediyoruz. Yine bir kulaktan bir kafadan, bir kulaktan bir kafadan alarak Kulağımızı bitirelim. Bu şekilde bir kulaktan bir kafadan. Bu şekilde iki kulağımızı da dikelim. Daha sonra gövdemizi kafamızla birleştirelim. Şimdi kafayı gövdeye birleştireceğiz. Ben her zaman arka taraftan başlıyorum. Zaten bunda eşitlenecek bir şey yok. Her tarafı aynı. O yüzden yine her zamanki gibi bir kafadan alacağız, bir gövdeden alacağız. Bunu şöyle yapalım. Şuradan sabitleyelim. Bu şekilde. Şimdi gövdeden alıyoruz. Bakın bu şekilde. Yani herhangi bir püf noktası yok. Bir üstten bir alttan böyle devam ediyoruz. Önemli olan eşit dikmek, karşılıklı dikmek. Bir tarafı gevşek, bir tarafı sıkı tutmamak. Hepsini aynı eşitlikte tutmak önemli. Böyle devam ediliyor. Biraz beraber örelim. Sonrasını bitirirsiniz. Bakın bu şekilde. Bir kafa, bir gövde, bir kafa, bir gövde devam ediyoruz. Son kez gösteriyorum, bakın. Bu şekilde giriyoruz. Çıkıyoruz. Yine kafada da aynı şeyi yapıyoruz. Karşılıklı hizayı bozmadan bakın bu şekilde gayet güzel duruyor. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapalım.
Evet arkadaşlar, kolunun sağ kolunu ördük. Şimdi sol kolunu da beraber öreceğiz. Şimdi nasıl örüyorduk? Önce eşitliyoruz. Eşitlemeden önce ipimizin bittiği yer bu tarafa doğru gidiyor. Önce bu tarafa doğru bir sabitleyelim. Burada ne yaptık? Burada sadece kafayla kol arasında bir tane boşluk bıraktık. Yine bunda da aynı şekilde yapacağız. Önce şöyle yapalım ve tutalım nasıl eşit olacak mı diye. Bu şekilde eşit oluyor. Şimdi o tarafa doğru bir sabitleyelim. Bakın bu şekilde. Daha sonra sol tarafa doğru gideceğiz. Önce buradan alıyoruz. Bir de buradan sabitleyelim. Evet, bu şekilde gayet iyidir. Şimdi yine ne yapıyorduk? Önce bu taraftan alıyoruz. Daha sonra yine bakın bu şekilde gösteriyorum. Gövdeden alıyoruz. Çekiyoruz. Yine şu taraftan göstereyim. Kafamızın, pardon, kolumuzun bu tarafından alıyoruz. Tekrar içeri doğru batıp buraya aynı şekilde yapıyoruz. Tekrar yine aynı şekilde kolumuza batıyoruz. Bakın. Yine şuradan alalım bu sefer. Bakın. Bu taraftan alıp bu taraftan çıkıyoruz. Evet. Bu şekilde oluyor. Ben bir sıra daha gideceğim. Sağlam olsun diye. Sonra bacaklarını yapalım. Şimdi ayaklarına geldik. Ben sağ ayağını diktim. Ayaklar nasıl dikiliyor? Kafası aşağıya bakacak şekilde bu taraftan değil de bu taraftan dikilecek. Ben sağ tarafı diktim. Şimdi sol tarafı beraber dikelim. Şimdi ben buraya eşit olacak şekilde sabitledim. Şimdi döndürdüm. Bu taraftan başlıyorum. Yine bu tarafa doğru gittiği için bu tarafa doğru dikeceğim. Önce sabitliyoruz gövdesine. Şimdi alttan ikisini birden alıyoruz.
Çekiyoruz. Tekrardan yine buradan alıp bu şekilde buradan alıyoruz. Her tarafta aynı mantık. Bir aşağıdan, bir yukarıdan. Buradan alıyoruz. Tekrar dönüyoruz. Bakın buradan batıyoruz. Tekrar çıkıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Ben bir tur daha gideceğim. Siz de bir tur daha gidebilirsiniz. Sağlam olması için. Evet, ayıcık pufinin ayakları da bitti. Şöyle bakın bu şekilde. Arkası bu şekilde. Şimdi kaşlarını yapalım. Ben kaşlarını kullandığım ip de Domino'nun siyah rengi. Hemen herhangi bir şuradan çıkıyorum. Bu şekilde. Birinci boşluk, ikinci boşluktan geri çıkıyorum. Hemen buraya batıyorum. Tekrar yine şöyle aynı hizadan şöyle sayalım. Buradan çıkıyorum. Şu şekilde tekrar bir altından çıkıyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet, iyidir. Şimdi ben bunu tekrardan çıktığım yerden geri giriyorum. Yine buradan ipimi alarak aynı yere getireceğim. Burada düğüm atarak içeri katacağım. Şimdi burnunu yapalım. Burun için uzunca bir ip aldım çünkü dolgusu çok olacak. Şimdi şu alt taraftan girelim. Tam ortadan çıkalım. Üçgen şekilde dolduracağız. Şimdi öncelikle küçük burnumuzu küçük yapalım. bir, iki, üçüncü şuradan Önce deneyelim bakalım. Bu şekilde çıkalım. Ama yamuk olacak. Şuradan alsak bu şekilde. Evet, bu şekilde olabilir. Şu şekilde gayet iyi. Şimdi bu deliklere git gel yapacağız. İçlerini dolduracağız bu şekilde. Biraz göstereyim. Bu şekilde devam edilecek. Sürekli git gel git gel git gel yaparak içini dolduralım gelelim. Evet arkadaşlar, burnumuz da bitti. Ayıcık pufimiz bitti. Bakın bu turuncu rengi. Bu da mint yeşil rengi. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.